Diyarbakır Belediye Başkanı Gültan Kışanak'la Belediye Meclis Üyesi Fırat Anlı'nın gözaltına alınması çeşitli kentlerde protesto edildi. Diyarbakır'da siyasi partilerin çağrısı üzerine bir grup belediye binası önünde toplandı. Eylemde göstericilerle polis arasında gergin anlar yaşandı. Güvenlik güçleri eylemcilere tazyikli suyla müdahale etti, 25 kişi gözaltına alındı. Terör soruşturması kapsamında dün gözaltına alınan Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı, HDP'li eski milletvekili Gültan Kışanak'la Belediye Meclis Üyesi Fırat Anlı'nın emniyetteki işlemleri sürüyor. Aynı soruşturma kapsamında hakkında yakalama kararı çıkarılan 22 kişiden 16'sı gözaltına alındı. Gözaltılara tepki amaçlı İstanbul'da da eylemler düzenlendi. İstiklal Caddesi, Kadıköy ve Bakırköy Meydanı'nda eylem düzenleyenler Kışanak'la Anlı'nın serbest bırakılmasını istedi. Bursa'da düzenlenen benzer eylemde ise 10 kişi gözaltına alındı. Diyarbakır Valiliği OHAL'i gerekçe göstererek eylemlerin yasa dışı olduğu uyarısında bulundu.